Biliyorum. Sana giden yollar kapalı. Üstelik sen de hiçbir zaman sevmedin beni. Ne kadar yakında ve arada uçurum. İnsanlar evler aramızda duvarlar gibi. Uyandım. Uyandım hep seni düşündüm. Yalnız seni, yalnız senin gözlerini. Sen bayan nihayet, sen ölümüm kalımım. Ben artık adam olmam bu derde düşelim. Şimdilerde bir köpek gibi koşuyorum oradan oraya. Yoksa gururlu bir kişiyim aslında inan ki. Anımsamıyorum yarı dolu bir bardaktan su içtiğim Ve içim götürmez kenarından kesilmiş ekmeği. Kaç kez sana uzaktan baktım. 5.45 vapurunda. Hangi şarkıyı duysam bizim için söylenmiş sanki. Tekanlı aşk kişiyi nasıl aptallaştırıyor? Nasıl unutmuşum senin bir başkasını sevdiğin? Çocukça ve seni üzen girişimlerim oldu. Bağışla. Bir daha tekrarlanmaz hiçbir. Rastlaşmamak için elimden geleni yaparım. Bu böyle pek de kolay değil gerçi. Alışırım seni yalnız düşlerde okşamaya. Bunun verdiği mutluluk da az değil. Ki. Çıkar giderim bu kentten daha olması. Sensizliğin bir adı olur. Bir anlamı olur belki. İnan belli etme. Seni hiç rahatsız etme. Son isteğimi de söyleyebilirim şimdi. Bir gece yarısı yazıyorum bu mektubu. Yalvarırım onu okuma çarşamba günleri.